Beyaz bayrak şimdi kaldırıldı, start verildi ve Antalya'da günün dördüncü koşusu başladı değerli yarışseverler. 10 numaralı Efsanenin Kızı grubun 3 boy gerisinde kaldı. Kalabalık liderlik mücadelesinde bariyer dibinde 9 numaralı Yavuz Gülü ve dışındaki 13 numaralı Venedi Vidi liderlik mücadelesi yapıyor. Dışlarına 1 numaralı Ramize geldi. Onların bir boy gerisinde 3 numaralı Duygutay, 12 numaralı Miss Beyzam ve yanında 11 numaralı Malta Efes'i var. Kısraklar bu şekilde son bini geçiyor. Şimdi dışarıdan gelen 3 numaralı, düzeltiyorum, 14, 2 numaralı Sedoşcan liderliği aldı. Bariyer dibinde 13 numaralı Venedi Vidi ikincilikte. Dışlarında 1 numaralı Ramize var. Bunların 2,5 boy gerisinde 3 numaralı Duygutay dışarıda. İçindeki safkan 9 numaralı Yavuz Gülü. 1,5 boy geride 12 numaralı Miss Beyzam yer tuttu. Dışında 7 numaralı SS Ateşi. 1 boy geride 6 numaralı Od Ateşi sırasıyla kısraklar son düzlüğe doğru ilerliyor. 2 numaralı Sedoşcan'ın dışından gelen 1 numaralı Ramize şimdi liderliği aldı. Farkı 2 boya kadar çıkardı. 3 numaralı Duygutay ikinciliğe girmeye çalışıyor. Bariyer dibinde 2 numaralı Sedoşcan var. Daha geride 7 numaralı SS Ateşi, onun işinden 12 numaralı Miss Beyzan ve 3 numaralı Duygutay'ın ataklarıyla safkanlar son ikize doğru ilerliyor. 3 numaralı Duygutay liderliği aldı. Fark bir boy. Bariyer dibinden 6 numaralı Od Ateşi'nin, dışarıdan 7 numaralı SS Ateşi'nin ataklarıyla son 150 ilerliyor kısraklar. 3 numaralı Duygutay son 100'e 3 boy önde giriyor. Dışarıdan 7 numaralı SS Ateşi, bariyer dibinden 6 numaralı Od Ateşi geliyor ama 3 numaralı Duygutay direnmeye çalışıyor. Od Ateşi'nin, SS Ateşi'nin ataklarının önünde 3 numaralı Duygutay koşuyu kazanıyor. 7 numaralı SS Ateşi ikinci, 6 numaralı Od Ateşi üçüncü, dördüncülük için 14 numaralı Derbeder ve 8 numaralı Taysekin fotoyu birlikte geçti. Antalya'da dördüncü koşuyu 3 numaralı Duygutay Gökhan Yıldız'la kazandı.